Şimdi devam edelim yerel seçimden. İstanbul'da ucuz yemek izdihamı.
Sizlere söz ki kimsesizlerin kimsesi Cumhuriyete inanmış bir ekip olarak vatandaşımızın ihtiyaçlarını karşılayacağız. Bir avuç insanın ihtiyaçları için uğraşmayacağız.
İzdihamla açıldı. Diğer kent lokantalarının önünde uzayan kuyruklar gibi yeni açılan onuncu kent lokantasına da kısıtlı bütçesi olan öğrenciler ve dar gelirliler kırk liraya karnı doyurmaya yakın etti. Ekrem İmamoğlu bu görüntüye neden olanları eleştirdi.
Ne kadar doğru bir hizmet olduğu anlamına geliyor. Çok talep olması ama bir yanıyla da üzüyor bizi. Böyle bir ihtiyaç var. Belli oluyor ki uzun bir zaman dilimi daha canımızı yakacak kötü ekonomi yönetiminin bizi getirdiği nokta, yoksullaştırdığı nokta. Bu ülke yoksulluğu hak etmiyor.
Her yere açılmasını istiyoruz. Dışarıda normal bir önümüz yüz elli iki yüz arası değişiyor. O yüzden yani sevinçliyiz, mutluyuz.
Siz öğretmen olarak buradasınız. İçeride de öğrenciler var. kırk liralık menüyle karınlarını doyurmaya çalışıyor.
Ve şu anda öğrencilerim bana şunu söylediler. Hocam iyi ki burada da açıldı. Gerçekten dışarıda fahiş fiyatlar var. Biz anne babamızdan artık harçlık istemekten utanıyoruz diyorlar.
Ya bir peynir almaya kalksan şu kadar peynire iki yüz elli lira veriyorsun ya. iki yüz elli liraya şu kadar peynir iki yüz elli lira ne demek ya?
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu onuncu kent lokantasını Pendik'te açtı. kırk liralık menünün genelde müdavimi üniversite öğrencileri ve emekliler oluyor. İşte bu nedenle kent lokantalarının önünde de kuyruklar ve bu şekilde yoğun ilgi var.
kırk lira var.
Et var mı?
Ee, genelde yemek kalitemiz çok yüksek, besleyici.
Sıcak çorba, etli bir ana yemek ve yanına pilav veya makarna, su ve ekmekse ücretsiz. Pendik'te çıkan ilk menüyü öğrenciler tattı. İlk servisi ise Ekrem İmamoğlu yaptı. Ana yemeğin adı mesaj gibiydi.
Ya şimdi diyecekler ki sırf mesaj için saray kebabı getirdiler tezgaha. Ben biraz bol kepçe yapıyorum, haberin olsun.
Ekrem İmamoğlu bir sonraki durağından, metro şantiyesindense iktidara seslendi. Yeni açıklanan Cumhurbaşkanlığı yatırım programından da aylardır beklediği imza yine çıkmadı. Bayrampaşa Eyüp Sultan tramvay hattıyla metrobüs yükünü hafifletecek Avcılar Beylikdüzü metro projesi yine beklemede kaldı.
Süreci neredeyse artık bir buçuk senesini buldu. Bizzat Sayın Cumhurbaşkanı yardımcısına bunu özenli bir biçimde telefonda ilettim. Ön protokollerinin yapıldığını, ne kadar milyon insana hizmet edeceğini hem sözlü hem yazılı bunun ne kadar önemli olduğunu anlattım. Neredeyse bir buçuk ay önce biz bunu Türkiye'de yatırımlar yapan Avrupa Yatırım ve Kalkınma Bankası'na açıklayamıyoruz bile. Her şeyiniz tamam, uluslararası düzeyde biz de inceledik, baktık, her şey on numara. Niçin diye soruyorlar, utanç verici.